Muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitâbihil kerîm ba'de euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezîne âmenû in tensurullâhe yensurkum ve yusebbit akdâmekum. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Aziz Müslümanlar, dünyada hepimizin meşgul olduğu bir işimiz vardır ve mutlaka olması gerekir. Hepimizin geçimimizi sağladığımız, dünya maişeti dediğimiz, dünyada geçimimizi idare edebilmemiz için meşgul olduğumuz bir işimiz vardır ve olması da gerekir. Bütün peygamberlerin de bir işleri vardı. Kimisi marangoz, kimisi terzi, kimisi inşaat, kimisi çoban, kimisi vesaire işlerde çalışıyorlardı. Yani geçimlerini sağlayabilmek için uğraştıkları bir işleri mutlaka vardı. Ama asıl işleri bu muydu diye sorduğumuz zaman hiçbir peygamberin, hiçbir sahabenin asıl işi bu olmamıştı. Çünkü biliyorlardı ki Rabbimiz insanoğluna asıl vazifesini dinine hizmet olarak vermiştir. İnsanoğlunun asıl vazifesi yaratılmışların en mükerremi olan, en güzeli olan, en harikası olan insanın vazifesi Allah'a hizmet etmek, Allah'ın dinine hizmet etmektir. Onun için Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Allah'ın dinine hizmet etmemizi her birimizin asıl vazifesi olarak bizlere arz eder, tanıtır. Geçmiş peygamberlerde de durum böyledir. Aleyhisselatü Vesselam'da da böyle ve gelecekte de böyle olmasını emretmiştir Kur'an Rabbimiz. Saf suresi 14. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu kunu ensarallah. Ey iman edenler! Hitap bizlere değil mi? Şu anda burada namaz için hazır bulunan müminleredir hitap. Ey müminler, iman edenler! Kunu ensarallah. Allah'ın ensarı olun. Haşa, Rabbimizin yardımcıya ihtiyacı mı vardır? Allah'ın yardımcıları olun diyor Rabbimiz. Yani Allah'ın dininin yardımcıları olun.
O dinin yeryüzünde yayılması için, her köşeye ulaşması, her tarafı aydınlatması için Allah'ın dininin yardımcıları olun diyor Rabbimiz. Tabi burada şöyle bir parantez yok. Yani ey İmam Hatip mezunları, ey ilahiyat mezunları, ey imamlar, müftüler, siz Allah'ın dininin yardımcısı olun değil. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diyen her bir mümine Rabbimiz bu hitabı yapıyor. Allah'ın dininin yardımcıları olun diyor. Kim gibi? Kema kâle İsa ibn Meryem lil havariyin. Meryem'in oğlu İsa havarilere şöyle seslenmişti. Men ensari ilallah. Allah yolunda benim yardımcılarım kimlerdir? Kimler bana ya Allah diyerek yardıma kalkar, benimle beraber olurlar? Kâlel havariyyûne nahnu ensarullah. Havariler dediler ki biz Allah'ın yardımcılarıyız. Allah'ın dininin yardımcılarıyız. Dünyada bundan daha büyük bir şeref, daha büyük bir rütbe, daha büyük bir makam yoktur. Allah bizi yardımcılığına kabul ediyorsa, o makamda görüyorsa bundan daha büyük bir şeref mi olur mümin için? Onlar böyle söylediler. Biz Allah'ın dininin yardımcılarıyız ya İsa dediler. Yine Kur'an-ı Kerim'de Muhammed Suresi 7. ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyurur ki: Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, İn tensurullah yensurkum. Allah'ın dinine yardım ederseniz, Allah'a yardım ederseniz yensurkum, Allah da size yardım eder. Ve yusebbit akdamekum, ve ayaklarınızı sabit kılar, dimdik kılar buyuruyor Yüce Rabbimiz. 1400 yıl öncesine gittiğimiz zaman kainatın efendisi İslam'ı anlatıyordu. Yanında da halkalar şeklinde ashab-ı kiram toplanmışlardı. Ashab-ı kiramın işi gücü yok, sadece Allah'ın dinini yaşıyor ve tebliğ ediyor değildi. Böyle değildi. Bunlar içerisinde çoban olanlar vardı. Ashab-ı kiram içerisinde. Tüccar olanlar vardı. Ziraatçı olanlar vardı. Her meslekten kişiler vardı. Ama Ebu Bekir dediğimizde radıyallahu anh, Hazreti Ebu Bekir Efendimiz dediğimizde aklınıza nasıl bir şey geliyor?
Camide sabahtan akşama kadar bekleyen birisi gelmesin. Resulullah ölüm döşeğindeyken Hazreti Ebubekir Efendimiz onun yanında olamadı. Çalışıyordu, işi de vardı. Tüccardı, tüccar bir mümindi Hazreti Ebubekir Efendimiz. Ticaretle uğraşıyordu. Ama ticaretle uğraşıyorum diyerek Allah'ın dininin yardımcısı olmayı ihmal etmiyordu. Tam tersi, ticaretini buna araç olarak görüyordu. Yaptığı iş Allah'ın dinini yaşama ve yaşatmaya bir araç olarak görüyordu. Asıl vazifem Allah'ın dinini anlatmak ve yaşatmak diyordu. Hazreti Osman aynı şekilde bunu yapıyordu. Hazreti Ali Efendimiz aynı şekilde bunu yapıyordu. Ziraatla uğraşan sahabeler aynı şekilde bunu yapıyordu. 1400 yıl sonra bizler ben terziyim diyerek kendimizi geriye çekmek, ben esnafım diyerek kendimizi geriye çekmek, dini yaşama, yaşatma idealinde olmamak bu en büyük kayıplarımızdan birisidir. Hatta bütün dertlerin sebebi budur. Şimdi niçin böyle olmuyor dediğimizde hocam vakit bulamıyoruz diye herhalde kızanlar da oluyordur içimizde. Bakın Allah Resulü nasıl vakit bulacağımızı bize tavsiye ediyor. Hani ben lokanta işletiyorum, nasıl İslam'ı anlatmaya, kapı kapı dolaşıp da anlatmaya vakit bulacağım ya da bu işin gönüllüsü olsam ne kadar yapabilirim diye aklımızdan geçiyorsa Allah Resulü buyuruyor ki, Ebu Davud'da geçer hadis, başka bir metniyle Buhari ve Müslim'de de geçiyor hadis-i şerifimiz. İnnel abde izâ kâne hemmuhul âhire. Bir kulun kaygısı ahiret olursa, benim ahiretim ne olacak diye endişe ederse bir kul, keffallahu teala aleyhi day'atehu ve ceale ginahu fi kalbihi. Allah onun dağınık olan bütün işlerini toplar, zenginliği onun kalbine yerleştirir. Sahih Müslim'de geçen alnının ortasına yerleştirir diyor. Yani ben bugün işe gitmezsem aç kalırım korkusu olmaz. Ben bir saat derse katılırsam ya da cumadan bir saat geç çıkarsam eyvah dünyam biter diye düşünmez. Allah bütün dağınık işlerini alnının ortasına yerleştirir, zenginliği kalbine koyar. Korkma kulum der. Korkma. Ve فَلَا يُصْبِحُ اِلَّا غَنِيًّا وَلَا يُمْسِيُ اِلَّا غَنِيًّا. Sabah akşam o her zaman zengin olduğunu bilir.
Belki çok iyi değildir durumu ama sabah akşam o kendini zengin olarak bilir. Benim bir şeye ihtiyacım yok der, çünkü onun derdi ahirettir. Ama bir de diğeri vardır ki Allah Resulü ifade ediyor. وَاِذَا كَانَ هَمُّهُ الدُّنْيَا. Ama bir insanın bütün kaygısı dünya olursa, ne olacak benim işlerim, şu olacak mı olmayacak mı diye gecesi gündüzü dünyayı düşünmek olursa, Allah bütün derli toplu işlerini dağıtır. Her şey yolunda gidiyordur. Kendisi belki gitmese de işler yolunda gidecek. Ama her şey derli toplu iken onun gözünde her şey dağınık olmaya başlar. Sonra fakirliği Allah alnının ortasına yerleştirir, kalbine koyar. Ben bir saat geç kalırsam bitti. Namaz vaktinde cemaate katılsam işlerim ters gider, işlerim yolunda gitmez der, demeye başlar. Namaz vaktini 5 vakit namazı camide cemaatla kılsam işler durur, elemanlar çalışmaz, şunlar olur, bunlar olur diye kalbine korkular girmeye başlar. Ve ne olur akıbetinde? Sabah akşam fakir olur. Sabah akşam muhtaç olur. Sabah akşam fakir devam eder. Aziz müminler, bir derdimiz vardı. Bir derdimiz vardı. O da İ'lâ-i kelimetullah. Allah'ın kelamı bütün alemde şehbal açsın, bütün aleme yayılsın diye bir derdimiz vardı. O derdimizi bıraktığımızdan dolayı bin dert sahibi olduk. Bir derdi terk ettik, binlerce derdi gönlümüze, kalbimize, işimize, vaktimize, her şeyimize binlerce derdi musallat ettik. Rabbim o bir derde geri dönüp bütün dertlerimizden kurtulmayı nasip eylesin inşallah. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâle Allahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuriyel Kur'anu festemi'û lehu ve ansitu leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil islam.